Bugün sizlere Brawl Stars tanıtacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Ee, ilk etkinliğimiz çift hesaplaşma. Şimdi hazır. Ee, takımlı oyunlarımız var. Takımsız oyunlarımız var. Gerçi gene takımla bir tane takımsız oyunumuz var. Ee, bir dakika. Şimdi ilk önce size e, tek hesaplaşmayı göstereceğim. Bir de çift hesaplaşmayı göstereceğim. Ee, sonra diğerlerini de etkinliklerimizde tanıtacağız. Gördüğünüz gibi Brawl Stars yeni güncelleme gelmişti. Yeni Brawl Pass'lar falan. Ka. Ee, şimdi bir internetimiz gitti. Hemen. Evet, şimdi bakın burada en önemli olan şeylerden biri kutu açmak. Ee, kutu açarsanız hem canınızı çoğaltır hem de hasarınızı yükseltir. Ee, burası avantaj. Öldük. Ee, sekizinci olduk. Gördüğünüz üzere bakın çıkış diyeceksiniz. altı eksi. Ee, eksi veriyor kaybedersiniz. Kazanırsanız vermiyor. Şimdi size bir de çift hesaplaşmayı göstereceğim. Evet. Oyunu. Bunu da size e, Edgar'la oynamak istiyorum. Edgar benim en çok sevdiğim karakterlerden biri. Seçelim. Evet, şimdi başlayacağız. Ee, bakın. Çift hesaplaşmada Edgar gibi karakterler çıkartıyorsunuz. Güzel karakterler çıkartıyorsunuz. Edgar çünkü çok güçlü bir karakter. Burada emojilerimiz var zaten. Bakın Edgar ateşini hemen size göstereyim. Böyle vuruyor buraları. <laughs> Evet, şimdi devam edelim. Bakın şimdi buradan kaçacağız. Burası çünkü çok fena doldu. Ee, böyle dolunca kaçabilirsiniz. Çalılıkta emoji vermeyin. Ee, çalılıkta emoji verirseniz sesiniz duyulur. Bu da size e, engeller kaçmanız. Bakın ultram dolacak şimdi. Heh, doldu şimdi. İzleyin. Bakın. Şöyle. Tüh, öldük. Çok güçlüymüş adam. altı eksi altı. Ee, evet görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Pardon. Kendinize iyi bakın.